Orada Akkuş Ceyhanlı Köyü ile Meyvanlı Köyü arasında Antalya, Düdeme, Manavgat, Kayseri, Pınarbaşı bilmem ne Kastamonu şelaleleri aratmayacak bir şelale. Şahane bir manzara. Tahmini 30-35 metre yüksekliğinde. Aşağıdaki derinliği yaklaşık 6-7 metre derinliğinde bir göleti de var. Şahane bir yer. Muhteşem. Ben de ilk defa geldim. Güzelliklerini yaşıyorum. Bayıldım. Ama durduğumuz, çektiğimiz yerlerde korkutucu ve ürkütücü dağlar, kanyonlar inanılmaz. Şahane bir yer. Of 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 of.